Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Akkuş. Bu da Memoş arkadaşlar. Kanalımızın ikinci videosuyla sizlerleyiz. Fnaf Security neydi bunun adı?
Fnaf Security Breach.
Fnaf Security Breach. Security. Security Breach arkadaşlar. Bugün Mehmet'le Fnaf Security Breach oynayacağız. Daha doğrusu Mehmet oynayacak. Ben yorumlayacağım. Bir korku oyunu. Korkmuyor musun Mehmet bunu oynamaktan?
Korkmuyorum.
Korkmuyor musun?
Ama çıkıyor yerde Çıkama tavuk.
Chica ne? Tavuk mu? Tavuk. Tamam hadi tavuklu oyunu oynuyoruz.
Animatronik.
Hadi bakalım yeni oyun yapalım.
Başkaları da var. Baş.
Tamam, yeni oyun yapalım ve oyuna başlayalım.
Evet. Yeah. Aha Freddy. Bak başkaları da var.
Kim bunlar?
Monty, Chica. Ne? Bu diğerlerini veremiyorum. Freddy.
Seviyor musun bu oyunu?
Bak Chica şu. Bu Freddy.
Bu ne? Oyunun olayı ne?
Monty. Onu ayarı. Alandan çıkmaya çalışıyoruz.
Abi böyle müzik alanı var, doğru mu?
Evet.
Oradan dışarı mı çıkmaya çalışacağız?
Evet. Evet demiyor çünkü.
Evet arkadaşlar, safe mod yazdı. Yani güvenli modda şu anda başlatılıyor. Pil işareti var. Ney bu?
Showtime already. I am experiencing a malfunction.
Bak bu Freddy.
The recharge cycle is
Bu Freddy mi?
Hı, ayı.
not complete.
Ayı.
Biz kimiz?
Will you shut up?
Who said that?
Gregory.
I did.
Yani çocuk.
Ha, biz çocuk muyuz?
Down here.
Hı hı.
Down where? I still do not see you.
Bak şuraya. Çocuk tabii ki.
Okay, listen.
Şuraya nasıl sığacak kocaman insan?
You were sleeping, so I opened the stomach hatch and...
My stomach hatch?
Size bam bam diye parça, hani bak parçalara ayırır böyle bam.
Place is reserved for oversized birthday cakes and pinatas.
Freddy'nin içine mi girmiş çocuk?
It is not a
Hı hı.
Niye?
safe play area.
Çıkacak. Bak. Bunu buraya diyor ki.
There you are. Your guest profile is unknown to me.
Evet, tarama tamamlandı dedi.
Who are you?
Evet, şu an dışarı çıktık.
Dondurma. Dondurma var.
I...
Hani?
I'm Gregory.
Ha, yerdeki dondurma mı?
Gregory.
Hayır yok şu.
Huh.
Şuraya.
Şimdi ne yapacağız burada?
Connection error.
Burada kapıyı açmak.
I cannot connect to the main network.
İlk önce şuraya gideceğiz.
It's her. She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds me.
Neyi var orada?
Who?
Bir şey geliyordu böyle.
Who is looking for you? Your mother?
Bir şey mi geliyor?
I hear footsteps.
Bir şey geliyordu sanırsam.
That is the security guard.
Neyse düğmeye
She can help.
No, no, I don't trust her.
basacağız ilk önce. O sonra gelecek.
Why not?
I don't know who she is, but she's trying to
Bak bunu, bana bak şimdi sana bir taktik göster.
Mouse'u çok hareket ettiriyorsun.
get me. Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
İzleyenin gözü bozulacak.
Take this.
Bak bak sana
It is a novelty Freddy Fazwatch.
bak buradan buraya atlayamıyor muydum? Atlar mıydım?
Üstüne niye atlıyorsun?
Bak düğme. Açır. Ha yok, daha saatimize bakmadık. Yok daha bir saat.
Şu camın oraya git, camın.
Camın oraya mı?
Camın oraya git.
Güzel değil.
Hayır, girme oraya. Niye giriyorsun?
Hayır girmiyorum.
Ne o, ne çalıştırdı o?
Bak bize saat verdi.
Anladım.
Tamam tuş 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 tuş. Tuş açacak. Bunu tuşmadık.
Bu ne?
Tuşuna bastık, kapı açıldı.
Well done, Gregory.
Bak kapı açıldı.
Checkpoint ararım hemen. Bak diyor checkpoint aramayı. Checkpoint aramayı diyor. Çünkü checkpoint aramazsa kaldığımız yerden başlamıyoruz.
Ha, oyunda öldüğün zaman bayıldığın, kaldığın yerden mi başlamak istiyorsun?
Evet.
Anladım.
Dur şuraya zıplayacağız. Bak çıkan, şimdi çıkanın o, o ara o ilk önce o, orada gördüğün gibi değil. Monty de var. Monty bu arada gösteriyor.
Tamam oyna da görelim işte. Anlatma bize oyunu.
Koş. Eğilerek de koş.
Nereye gidiyorsun?
Ağaç var. Kendini övüyor hep. Hep kendini övüyor.
Niye kendini övüyor bu?
Güzel sanıyor kendini.
Kendini güzel mi zannediyor?
Hı hı.
Enteresan.
Evet.
Gidelim.
Bak bu arada eğilince mavi gösteriyor. Kırmızıyı gösterdiği zaman yakalandın demektir. Öyle.
Kim yakalıyor peki bizi?
Ha? Evet, bu animatronikler. Burası yok burası.
Anim, animatronik ne ya?
Onlar demir bak.
Arkadaşlar siz de animatronik'in ne olduğunu biliyorsanız aşağı yorumlar kısmına yazın.
Burası mor. Burası neresi ya?
Ne oluyor orada?
Mo Monty Monty'nin alanı ama burada hiç.
Bir şeyler kırılıyor. Bir şeyler kırılıyor orada.
Monty ne yapıyor burada?
Ne bileyim oğlum, ben görmüyorum ki bir şey. Yeşil bir şey görünüyor.
Onun, o tavan. Ama aşağıda bir şey gözükmüyor. Ki ışığı kapatmışlar orada. Orada Monty ışığını kapatmış ki birisi görmesin. Bir de dışarıdan baktığımız zaman orada şey gözüküyor.
Çok karanlık, buradan çık artık ya.
Dur. Bütün animatronikleri görmeden olmaz. Ben biraz çıkarım yeri bak. Bak çıkarım.
Bu kim?
Çıkar bak şurada görüyorum. Bak hareketler var.
Gitar mı çalıyor, ne yapıyor?
Evet.
Hadi hadi gidelim buradan.
İstersen bir de dışta cam var. O dıştan da bakarız. Bir tane daha var. Orası şurası. Yine çıkalım. Bak biz şuradan baktık tam.
Ee tamam şimdi şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi çıkayı burada gördükten sonra hemen buraya geliyoruz. Çıktık. Bu
Aa, dışarı çıktı.
bak çıkanın dışarıdan görünüşü böyle ama giremiyoruz. Tabii ki cam var. Bizi, bizi duymuyor.
O da gitar çalıyor diye duymuyor seni bence.
Hayır burada cam var bak gidemiyorum hiç.
Tamam anladım anladım. Bunu hapis mi etmişler oraya?
Evet. Şimdi bizim Freddy'yi açmamız gerekiyor. Fre Dur.
Tamam git de Freddy'yi aç hadi. Oyalanma buralarda.
Hayır onun için kart gerekiyor. Biz kart bulacak o. O kartı bulacağız.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Nerede kart?
Dur ilk önce şuradan bakarım da. Freddy. Selamun aleyküm. Tamam şimdi o.
Freddy robot değil mi?
Evet. Onlar şarjla çalışıyor.
Ha, şarj ediyor, çalışıyor.
Evet bak şöyle.
Altta bir şey doluyor ha şu anda.
O, o koşma.
Ha.
Bak koş. Bak bak şurada kart. Tam bu hediye kutusunun içinde.
Öyle mi?
Evet. Evet.
Aa.
Bak aldık kartı.
Tamam, çok güzel.
Şimdi onu açmaya Bak aranı burada.
Tamam, anladım hadi.
Diğerlerine lever gerekiyor. Le Ama tabii ki onlar olmayacak.
Tamam anladım. Anladım Mehmet.
Aç.
Aç bakalım.
Way to go, superstar!
Bak.
Tamam açtık, ne oldu şimdi?
I knew you could do it. I know how to get you out of here.
Açtık, ne oldu?
Climb back into my chest cavity.
Dur.
There is still time, but we must hurry.
Konuşmasın bir şey yapacak yere.
If I am spotted, I will certainly be taken back to my room.
Bu, bu olduğu için bak sadece bize bakıyor.
I will escort you to the main exit through the utility tunnels.
Sadece bize bakıyor.
It is the safest way.
Aynada kendi... Aa gördüm kendimi.
Okay, but you better be
Görüyor musunuz?
Bak şurada kameraya bak kendine.
careful moving around. I don't want to.
Bak kamerada kendine. Kulaklarım var. Bak oraya. <laughs> Tamam hadi bas da oyna.
Ne diyor?
E'ye bas diyor.
Ama bak burada yazanlara bak.
Tam W A S D ile yürüyorsun diyor. E diyor çıkış diyor. E'ye basılı tut kartı kullan diyor.
E basılı tutma. Lan.
Basılı tut ha.
Ama Freddy'nin içine nasıl gireceğim? Bak. Evet. A, lan. <laughs> Ben yaptığımda neden sormuyordu? Şimdi.
Şimdi Freddy ile mi çıktık?
Evet şu kapıyı açacağız. Bak. Bak şu kapı için Freddy.
Bak şu mikrofona dokunup durma.
Bak. Bak. Burada Freddy'nin işareti var ya.
Evet evet anladım.
Freddy açabiliyor burayı. Bak.
Tamam.
Biz açamıyoruz. Çünkü kapı sert. Aşağıdan sesler gelecek. Orada bir şey mi vardı? Neden dondu o?
Bilmem. Bir şey olunca mı donuyor?
<gasps>
Işık var aşağıda.
Aşağıda bir şey gördüm.
Ne gördün?
Ses geliyordu duvarda. Bak şu duvarda. Şuradan aşağı inen bir şey gördüm.
She's down here. We have to go back.
Do not worry, Gregory.
Bazı yerlerde kendisi gidiyor.
Even if we are spotted, you are safe with me.
Bu robot yani.
Ha.
She would never suspect we are traveling together.
Bazı yerlerde kendisi gidiyor.
Şarjı da azalmış ha.
However, we should still do our best to avoid her.
Evet şarj. Ama birazcık yerde Freddy oynayacak.
If I am sent back, I feel you are broken.
Bak kendisi gidecek. Ben
Don't worry about it.
Hadi bakalım yürü
kontrol edeyim.
I'm fine.
yürü yürü.
No, I feel that
Yürüyemiyorum.
Niye?
something is wrong.
Bak şimdi kendisi gidecek.
Tamam çık içinden.
I am taking you to the first aid station.
Yok.
There's no time.
Bak kendisi gidiyor.
I'm fine.
Ben bak ellerim. Bak ellerim.
Heh, elleri burada kendi gidiyormuş.
Ellerim bak. Evet kendisi indi.
Oyun introsu.
Şura, şurası neresiymiş ya? Geri diyor. Ha girdik. Ha ne oldu? What?
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Aha dur dur. Freddy sen burada ne geziyorsun mu diyor.
Officer Vanessa, I, I do not know how I got here.
Ne diyor ben de bilmiyorum. İngilizce yok bende.
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show.
Ben biliyorum ama söylemeyeceğim.
Sistem hata verdi falan mı diyor.
Now, Parts and Services have you on reduced power. They said it's a safety precaution.
Sisteme hata vermiş Freddy'nin, buraya gelmiş zannediyor herhalde.
Just one more thing to deal with.
I apologize.
Okay. Look, we're like
Çıkayım mı?
Dur dur çıkma bir yere.
fifteen minutes from closing and some kid is
Nereye çıkıyorsun?
E diyorum çıkmıyor.
sneaking around backstage. If you see anything, notify me immediately.
Yürüyemiyorum da.
I already alerted the others.
Ne yapıyorum ya?
Now go back to your room.
Tamam gidiyorum. Birazdan yapacağım. E, çık. Oh.
I told you she was after me.
I said nothing. I will keep you safe.
İçine gene girdin.
Let us go.
Bunu girmek gerekiyor yakalanmamak için. Freddy'den dikkatini çekiyorlar biraz. Nereye, nereden gideceğiz? Ya geri mi gideceğiz başa? Başa mı?
Bilmiyorum, sen nereden geldin?
Ha, başa gideceğiz.
Neden?
Başa gitmemizi istiyor. Şurada bir yer görmüştüm, oraya bakacağım.
Where are we?
We are now under the Pizzaplex.
Konuştu, sen doğru yere geldim.
These utility tunnels connect all the attractions.
Bu zıplayamıyor nedense Freddy.
We can go anywhere in the building?
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff, with high enough
Monty Roxy falan diyor.
Evet işte onu.
clearance, of course.
Bu tarafta yok, bu tarafta.
Guests are never allowed down here, but, uh, yours is a special
Ben vallahi boş boş gidiyorum. Nereye çıkacağımı bilmiyorum.
Boş boş gidiyormuş arkadaşlar.
situation.
Nereye çıkacağını bilmiyormuş. E buradan geldiydik zaten. Merdivenden aşağılara.
Yo, burası farklı.
Aa, düşük enerji diyor. Pilim bitiyor Mehmet.
Bak burada niye?
Pil bitti.
Evet, şarj olacak. Şarj olacak. Şurada. Ama tabii ki bir süre unutur.
I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found
Aa, çanta çanta buldum.
Çanta ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ben.
you. You must continue
Aa,
Nasıl bilmiyorum.
without me.
aa bir şey geldi, dur.
I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
Mektup. Ne diyordu?
I don't know if I can do this alone.
Ne diyor?
Yeni mesaj diyor şurada bak, bir dakika dur. Yeni mesaj diyor. Bir diyor. Hello Gregory. Bunu okumuştuk zaten. Mission diyor. Find the lobby. Lobby'yi dolaş diyor. Find lobby'yi araştır diyor. Mesaja baktık. Harita çalışmıyor. Kamera çalışmıyor.
Evet, onlar aç.
Tamam dur, birazcık da ben oynayayım. Şimdi burada Freddy'yi şarj ediyor. Doğru mu?
Evet ama biz gideceğiz, onsuz duracağız.
Bu ne?
Birkaç saat. Checkpoint. Şunu aç. Şu. Heh, tam oldu. Ama o taraftan gitmeyeceğiz.
Tamam şimdi lobi diyor, dolaş.
Kapı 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 var. Kapıdan gireceğiz.
Nerede?
Bak şurada. Orada kapı var. Burası çıkarır. Burayı kutuyu yık, ondan sonra bize şuradan gideceğim. Ben tabii ki ben bakmıyorum çünkü korkuyorum. Yık. Ama görecek seni. Görecek. Görecek seni.
O ne lan?
Gördüm. Gördüm seni. Kaç önünden.
Bakma. Aaaa!
<laughs> Bak. Bak oradan hemen gideceğim. Orada bakarken o gitsin.
Evet arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadardı. Beğendiyseniz, serinin devamı gelsin diyorsanız arkadaşlar, videoyu beğenip paylaşıp kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Yeni videolar için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda
Görmesi de bak.
görüşmek üzere, bay bay.
Burada arkamızda yeşil perde var.
Tamam ha.